Resim bir. TİKA görevlileri gittiler. Şu anda Türkmenistan'ın Merv şehrinde Sultan Alparslan'ın türbesini buldular. Şimdi bu türbeyi restore ediyoruz. Bakınız. Durum bu. Bunu şu anda restore ediyoruz. Bu bize nasip oldu.
En son haber nokta com.
Moldova'da değerli kardeşlerim aynı şekilde Gökoğuz Türklerini bulduk. Onlara huzurevi kazandırıyoruz. Sırbistan'da Novi Pazar'da iki adet tam donanımlı ilköğretim okulu yaptık. O da bu arada. Makedonya'da Türkçe eğitim veren ilköğretim okulunu ilk defa Mustafa Kemal Atatürk İlköğretim Okulu olarak biz açtık. Kazakistan'ın Talgar vilayetine ulaştık. Ve Kazak Türk Dostluk Lisesi'ni açtık. Tacikistan'ın Dangara şehrine gittik. Orada okul açtık. Şimdi geliyorum ikinci bir resme. Şeyler çok olduğu için arada da bunları anlatalım. Sudan'da beş bin metrekare alanda Sudan Türk Mesleki ve Teknik Eğitim Merkezi'ni TİKA eliyle faaliyete açtık.
En son haber nokta com.
Burada da gördüğünüz gibi yurt çalışmaları devam ediyor. Ranzalar vesaire bunlar yapılıyor. Makedonya'da Kocacık köyüne gittik. C H P'ye sorun. İnanın bu köyü bilmez. M H P'ye sorun. Milliyetçiler ya, inanın bu köyü bilmez. Kocacık köyü Gazi Mustafa Kemal'in babasının doğduğu, büyüdüğü köydür. TİKA gitti, köyü buldu. Ali Rıza Efendi'nin evini tespit etti. Oraya büyük bir anı evi inşa etti. Ve bu ev tamamlandı, ziyarete açıldı. İşte bu da ortaya çıkan eser. Dedim ya, eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Biz bunlarla anılacağız. Ortada.
C H P'de, M H P'de burada hazır ol da and okurken biz Manastır'a gittik. Mustafa Kemal'in eğitim aldığı Manastır Askeri İdadisi'nin restorasyonunu yaptık. Farkımız bu. Buyurun. Biz buyuz. Biz bunları gerçekleştiriyoruz. Ama Türkiye'deki işte yok ben medyanın amiraliyim bilmem nesiyim diyenler bunları görmüyor. Hadi bunları görsenize. Neler yapıldığını bir takip edin bakalım ya. Bunları yazın, koyun hadi. Bir kenara yazın bunları. C H P lafını yapar, biz uygulamasını yaparız. Onlar Gazi Mustafa Kemal'in resmini Türk lirasının üzerinden çıkarırlar. Oraya İnönü'nün resmini koyarlar. Bu C H P. Biz ise bunları yaparız. Olay bu. Posta pullarının üzerinden Atatürk'ün resmini kaldırdılar, İnönü'nün resmini koydular. Sınıflardan Atatürk'ün resmini kaldırdılar, İnönü'nün resmini koydular. Bunu C H P yaptı, C H P. Zulme, baskıya, ölümlere, katliamlara yeter.
Yoksa bu ülkenin insanlarını hep mi seviyor?
En son haber nokta com.